Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda size mozaik kuşlardan bahsedeceğim. Bu şekilde mozaik kuşlarımız. Hadi bakalım videomuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, benim en son yaptığım mozaik kuşlar 3 tane. Böyle duvara astığınız zaman küçükten büyüğe doğru ya da büyükten küçüğe doğru asabiliyorsunuz. Bu orta boy olanı. Bunun bir büyüğü bu şekilde. Ve en küçüklerini gösteriyorum. Üstünde bir şey kalmış sanırım. Bunların böyle arkasında asma aparatı var. Buradan asılabiliyor. Şimdi bunları nasıl yaptığımı göstereceğim size. Nasıl yaptığımı derken taşları nasıl kesiyorum, nasıl yapıştırıyorum, bunları göstereceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunların şimdi kanat kısımlarında yerine göre taş kesimi var. Buralarındaysa vücut kısımlarında da mozaik, yine mozaik tekniğinde yaptığımız gibi verev taşlarla yerine göre taş kesimi yaptık. Şimdi kanatlarında biraz daha farklı olduğunu görüyorsunuz. Hani uzun kesilmiş taşlar var. Burada ise iki sıra dizilim yaptım ve kuşun karnını vermeye çalıştım. Yine bunda da keza aynı. Yine kanatlarda uzun kesilmiş ve sivri taşlar var. Karnında ise daha düzgün kesilmiş taşlar var. Şimdi bu taşları nasıl kestiğimizi görelim. Evet arkadaşlar, şimdi mesela yerine göre taş keseceğiz. Burada kanadına göre keseceğiz diyelim. Elimize parçayı alıyoruz. Buradan çiziyoruz. Mesela bu şekilde keseceğiz. Belki de daha yuvarlak kesmek isteyebiliriz. O zaman da şu şekilde çiziyoruz. Çizdik. Çizdiğimiz yerden bu makasımızla kesebiliriz. Ya da elmas keskimizle kesebiliriz. Şimdi ben bu makasımızla keseceğim. İlk önce büyük alandan kesiyorum. Sonra da yuvarlak alanı çizdiğim yere göre kesiyorum. Düzeltilmesi gereken yerler var. Onları düzeltiyorum. Tam çizgi hizasında olmasını istiyorum.
Evet, bakın. Şimdi burada yerine göre mesela diyelim ki kanadın burasına göre bir taş kesmiş olduk. Diyelim ki buradaki karnındaki taşlar gibi kesmek istiyoruz. O zaman da buraya tutup bunun üstünden de çizebiliriz. Mesela şu şekilde. Sonra çizdiğimiz yerden bu sefer yuvarlak olmadığı için direkt kesme yapabiliyoruz. Bakın bu şekilde taşlar elde ettik. Bunları da karın kısmındaki düz yerlerde kullanabiliyoruz. Daha sonra ben bunları neyle yapıştırıyorum? Böyle bir silikon yapıştırıcısı olabilir. Böyle bir silikon yapıştırıcısı olabilir. Ya da bu şekilde bir tutkal olabilir. Bu arada elmas keskiyi de merak edenler olduysa bunu da göstereyim. Hatta sizin için şurada küçük bir gösteri de yapalım. Elmas keskiyle mesela şöyle yuvarlağımsı bir şekil var. Bunu da elmas keskiyle gösterelim. Elmas keskiyi dik tutuyoruz. Bastırdıktan sonra çizginin üzerinden hareket ettiriyoruz. Sonra da bunu çıtlatma makasımız var. Bununla alıyoruz. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Eğer soracağınız sorular varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız böylece beğenmiş olduğunuzu anlayabilirim. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Partmozika diye yazarsanız Gökşen Parlatan olarak çıkacaktır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.